Tarsus bizim için önemli, en büyük ilçemiz. Şu anda da Tarsus Belediye Başkanımız Ali Başkan'la beraber Tarsus'a en iyi hizmeti nasıl yapabiliriz diye dertleniyoruz. Yol yapım çalışmaları devam edecek. Birçok konuda da ortaklaştığımız çalışmalarımız var. Şelale'de biliyorsunuz bir otel vardı. Biz iki bin yirmi altının başında hep beraber oranın temelini atacağız. Orayı yıktık. Eski bir oteldi. Oraya vatandaşlarımız için içerisinde üç yüz kişilik tiyatro salonu ve gösteri salonu, kapalı nikah salonu, iki yüz elli kişilik açık nikah salonu, modern sanat galerisi, sergi salonu, atölyeler, kafe, restoran, seyir terası, yani halkın, vatandaşlarımızın gidebileceği bir alan yaratacağız. Bunu çok kısa süre içerisinde bitiririz. iki bin yirmi yedide de vatandaşlarımız orayı kullanmaya başlar. Yine bu Tarsus Belediyesi ile bir işbirliğimiz oldu. Tarsus'ta sosyal konut projesi için on üç bin metrekare bir konut alanımız var. Orada toplamda yedi blok, içinde dükkanların olduğu seksen iki metrekarelik üç yüz yirmi dört daireden oluşan sosyal konut projesini iki bin yirmi altı yılında başlatacağız. Bunu uygun fiyatlarla Tarsus hemşerilerimize vereceğiz. Beni en çok heyecanlandıran bu. Geçtiğimiz hafta Tarsus tramvayıyla ilgili son proje toplantısını yaptık. Sayın Belediye Başkanımız Boltac'ı da davet ettik. Bizim üç tramvay projesi var. Toplam Mersin merkez ve Tarsus'ta en iyi proje burası. En efektif. Bir baştan bir başa Tarsus Belediyesi'nin olduğu, adliyenin olduğu bölgeden, otogarın olduğu bölgeden geliyor. Üniversite sapağına kadar devam ediyor. Toplamda dokuz kilometrelik on dört istasyon bizim yarenlik alanı içerisinden geçecek. Tam göbeğinden geçecek. Bilginiz olsun. Yine on bir bin dört yüz metrekarelik Tarsus Belediyesi ile ortak bir çalışmamız var. Yer tahsisini onlar yaptı. Biz üzerini yapıyoruz. iki adet tenis kortu, iki adet üç potalı basketbol alanı, bir adet amfi, bisiklet sürüş deneyim alanları, çocuk alanları, fitness alanı, beş yüz metre uzunluğunda koşu yolu, bisiklet park alanı gibi bazı birimlerin olduğu yediden yetmiş yediye bütün yurttaşlarımızın orada spor yapabileceği bir alan Şehitler Tepesi'nde. Bu da iki bin yirmi altı başında temeli atılacak programı aldık. Yine Tarsus Kültür Park şu anda düzenleniyor. Oranın kafesi, restoranı eskiler bilir. Bir işletmecideydi. Şimdi biz orayı yaptırıyoruz. Yine Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak orayı işleteceğiz. Parkımızın eksik kalan, eskimiş, yenilenmesi gereken bölümlerini de yapıyorlar. Orada zaten inşaat devam ediyor. Kısa sürede çok daha güzel bir park, Atatürk Parkı'nda olduğu gibi Tarsusların hizmetinde olacak. Yine Altaylılar Spor Tesisi. Bu da Tarsus Belediye'mizle işbirliği halinde yaptık. on yedi bin üç yüz elli sekiz metrekare bir alanın tahsisini aldık ama üstünü biz yaptırıyoruz. Ne yapıyoruz oraya? Kapalı spor salonu yapıyoruz. Tarsus'un böyle bir eksiği var. Kapalı spor salonu, basketbol ve voleybol müsabakalarının yapılacağı, yine açık basketbol, voleybol alanları, tenis sahası ve macera parkı, Survivor Park gibi birçok bölümleri, birimleri var. Bu da iki bin yirmi altı programı içerisinde.
Çukurova Spor Salonu'nu biz devraldık. Çukurova Sanayi'nden, Kara Mehmetler ailesinden görüştük. Şu anda oranın tadilatını başlatacağız. Yine çocuklarımızın, gençlerimizin spor yapmalarını sağlayacağız. Bir başka projemiz, içinde bulunduğumuz bu alanı düzenleyeceğiz. Burası toplamda yaklaşık iki bin metrekare bir alan. Bazı eksik gördüğümüz noktalar var. Onlarla ilgili de çalışmalar yapacağız. Tarsus'umuzu her geçen gün daha güzel yapmak istiyoruz. Daha çok insanın ziyaret ettiği alan yapmak istiyoruz. Kasım ayının yedi, sekiz, dokuzunda planladığımız Tarsus, dördüncü Tarsus Festivali'ni yapacağız. Esnaflar şimdiden hazırlığını yapsın. Oradan buradan şehir dışından gelenler aç kalmasın. Yine on dokuz Ekim'de Tarsus yarım maratonunu koşacağız. Hep bunlar bir kentin tanıtımında çok önemlidir. Şehir dışından insanlar geliyor. Yine Yenice'de kanalizasyon şebekesi var, arıtma yok. Yıllardır böyle ama biz geldik, bütün dertler bitecek. Oraya da şimdi yüz altmış altı milyon lira maliyeti var, ihalesine çıktık. Bunların kredisi, parası, her şeyi hazır. Şu anda Atalar, Bahşiş, Yeşiltepe, Köselerli kanalizasyon hattını yapıyoruz. İhaleye çıkış bedelimiz beş yüz milyon. yedi yüz sekiz yüz milyonu bulacak. Yine Berdan Barajı'nda bir köprü sözümüz vardı. Hatırlıyor musunuz? O köprü tıkanıyor dendi. Temmuz'daydı bunun başlama tarihi. Aralık ayına almak durumunda kaldık mücbir sebeplerden. Aralık ayında da oraya başlıyoruz. iki bin yirmi altı yılında o köprüyü de hizmete açacağız. Orada trafik sıkışıklığını da ortadan kaldıracağız. Tarsus Üniversite yolunun girişini yapıyoruz. Üniversite bizim için önemli. Üniversitenin gelişmesi için elimizden gelen katkıyı yapıyoruz. Yine Çamlıyayla'da önümüzdeki hafta Belçınar Fakılar yolu altı buçuk kilometre satik kaplama çalışmaları başlayacak. Adaletten şikayet ettiğimiz bir dönemde Cumhuriyet Halk Partili Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı olarak ya da Tarsus Belediye Başkanı olarak Cumhuriyet Halk Partili iki belediye başkanı olarak biz sıvı gübre dağıtacağız, güneş paneli dağıtacağız ya da nergis soğanı dağıtacağız. Farklı uygulamalar yapacağız. Sen AK Partiliysen alamazsın, M H P'liysen alamazsın, C H P'liysen alabilirsin. Adaletsizliğin ta kendisi bu değil mi? Biz adaletsizliği toprağın yedi kat dibine gömdük. Herkes bizim gözümüzde eşit yurttaş, eşit vatandaşımız. Emin olun ki, emin olun ki bir önceki seçimde bize oy vermeyen seçmenler dahi bir dahaki seçimde oy verecek. Bundan eminim.
Vahap Seçer, Mersin geçer. Vahap Seçer, Mersin geçer. Vahap Seçer, Mersin geçer. Vahap Seçer, Mersin geçer.